Hepinize merhaba arkadaşlar. Sıla ve Mira'nın kanalına hoş geldiniz. Bugün bakın Sıla ve Mira oyun hamurlarından saç tasarımı yapacaklar. Biz bir arkadaşlar ufak bir gezintiye çıktık. AVM'ye gittik. AVM'de oyuncakçıda bunu gördüler. Çok istediler. En çok Sıla istedi arkadaşlar. Değil mi Sıla'cığım? Ve ben de aldım. Bakalım şimdi içerisinden ne malzemeler çıkacak. Nasıl bir saçlar yapacaklar.
Çok heyecanlıyım.
Kaç tane hamur çıkacak.
<gasps>
Kaç renk çıkacak. Açalım mı hemen? Hadi kızlar, ben de size yardım edeyim.
Açalım.
Şuradan çekeceğiz.
Şuradan bir yerden galiba.
Evet arkadaşlar beraber malzemeleri alın direkt.
Evet, açıldı.
Elinizin şuradan mesela elinizi bakın bu neymiş? Aç bakalım ne çıkacak buradan. O ne?
Arkadaşlar bu hamurlarımız çıktı şöyle.
Aha! Bir tane mavi renk hamur çıktı.
Ve arkadaşlar yeşil bir tane.
Dur aşkım ben şurayı açayım.
Havuç var içinde.
Bir dakika Sıla'cığım bana izin ver.
Şöyle göstereyim.
Dur anneciğim.
Havuç var. Tamam.
Şunu da...
Şurada göstermemiş kardeşim. Kalp var.
Evet.
Size çok kalp.
Bunu İzzet'ciğim şöyle alabilir miyiz?
Galiba içinde evet iki tane var.
Arkadaşlar burada kuzu var bir tane.
Kuzu.
Şimdi 4 renk hamur çıktı arkadaşlar.
Ve kedi burada.
Onu bana ver aşkım, ben bir açayım.
Şöyle dizelim ki arkadaşlarım da görebilsin.
Aa, şurada var görsün.
Şöyle yapalım. Kaç tane? Hepsine bakın. Evet, galiba.
Buradan bu aparatlardan saçlar yapacağız.
Evet.
Mikrofon gibi ya.
Arkadaşlar şuraya hamur koyuyoruz.
<laughs>
Hangi mikrofon? Şarkı söylesene Sıla.
Love me, love me, say that you love me, love me, love me.
Sen söyle Mira.
Bunu da.
Love me, love me, say that you love me.
Bu ne? Şimdi benim kutunun üzerine baksak mı acaba? Neyin ne olduğunu tam. Mesela bu ne?
Ben bunun içine hamur koyacağım. Ben de.
Makas.
Şöyle.
Bir tane makas.
Anne ben de koyacağım. Dur beni bekle.
Arkasını çevir istersen.
Anne ben de koyacağım.
Yan, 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 yan şurası.
Arkadaşlar şimdi şurası mı?
Ha, evet.
Şuradan bakacağız arkadaşlar. Şimdi doğru malzemeleri doğru yerlerde kullanalım ki.
Anne ben başlıyorum.
Başlayın siz biliyorsanız başlayın. Ben pek anlayamadım sanki. Bir bakmak istiyorum da.
Açtım, içinde şöyle bir tane şey çıktı.
Hamur.
Şuradan. Şuradan bakacağım ben arkadaşlar.
Ben de bakın böyle bir şey çıktı. Arkadaşlar bakın.
Kırmızı hamuru Sıla aldı. Sen hangi renk aldın? Sarı mı? Evet.
Herhalde gönül içine koyacaksın böyle, bastıracaksın.
Ha, buraya mı bastıracağız?
Şöyle. Getir bakayım bir.
Şunu bir gösterebilir miyiz önce? Bakın.
Getir bakayım bir.
Bir güzel bir kız resmi var.
Ha. Onu çıkarsana gönül oradan.
Hayır o çıkmıyor anne, çıkmıyor.
Çıkıyor mu?
Şimdi kırmayayım da İzzet'ciğim, çok anlayamadım çünkü.
Bastır bakayım bir.
Buraya mı bastırıyoruz acaba? İçinden kağıt falan çıkmadı değil mi böyle? Ben bir okuyabilir miyim? Şurada yazıyor sanki. Şimdi ha silindiri diyor. Evet bakın şu silindir, şu kırmızı yer var ya. Bir dakika Sıla'cığım.
Çevireceğiz herhalde.
Şu silindir olan yeri döndür diyor herhalde. Tak diyor. Bu takılmışsa. Ha, montajını yap diyor.
Ya da papatya mı?
Tamam, montajı yapmış buraya kadar. Tamam. Sonra beraber oynayalım, beraber öğrenelim. Bu saç modeli ona çok yakışacak. Evet, evet, evet doğru. Bir de buraya bakalım. Burada da bir şey yok. Şu alta bakalım. Bakalım buralarda neler yazıyor. Yani biz bunu kendimiz yapmaya çalışalım artık ya.
Ben anladım.
Ben de bakabilir miyim diye. Ben de bakayım bir.
Hamuru. Bence şurası çıkıyor İzzet, senin dediğin gibi şurası.
Evet. Bence burası çıkıyor arkadaşlar. Şöyle döndüreceğiz bunu. Bir şekilde buradan çıkarmamız lazım ki içine hamuru koyacağız.
Evet arkadaşlar.
Ya da bunu mu koy?
Öyle değil, öyle değil.
Bunu koyacağız İzzet ya da. Ama bu buna geçmiyor ki.
Arkadaşlar olmuyor.
Bakın.
Anladın mı İzzet?
Önce şu yapışkanı şuraya bir yapıştıralım.
Şu anda hala kayıttayız.
Evet.
Dur bak anne, bir şey diyeceğim.
Bir dakika
Yoksa şöyle mi yapacağım?
O olmuyor. Kırarsın ama.
Arkadaşlar hamur şöyle.
Bak zorlama.
Çok yumuşak.
Oraya sokacaksın da bir dakika.
Şu ne işe yarıyor İzzet?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Aa, tarak. Arkadaşlar ben de malzemeleri göstereyim. Bir adet makas. Bir adet tarak. Yani bu hamurdan yaptığımız saçları bir de böyle tarayacağız arkadaşlar. Güzel güzel de şunu anlayamadım. Bu ne işe yarıyor acaba?
O kes.
Bence oradan koymamalısın şimdi. Çünkü bu bak bastıramıyoruz bunu.
Hayır anne, bastırabiliyoruz.
Bunun bir ama bak gitmiyor.
Bak.
Bunun bir ayarının olması lazım.
Bir dakika ben bakayım.
İyi.
Çevir bakayım.
Wow, öyle miymiş?
Çevir. Ha öyle çevir. Çevir, çevir, çevir.
Ne kadar güzel saç.
Çevir.
Sapsarı saçlar oldu.
Çevir, çevir, iyice çevir.
Çevir.
Bana doğru ama.
Zor mu çevriliyor? Bak ben bir dakika.
Evet, evet sen çevir.
Yardım edeyim mi? Aa, çok güzel. <laughs> Gerçekten güzelmiş.
Kızın saçlara bak ya.
Evet. Aa, ve sarı saçlar arkadaşlar. Sarı saçlarınızın olmasını ister miydiniz böyle?
Tara şimdi.
Tarağımız burada. Şimdi bir de makasla önce tarayalım sonra keselim.
Arkadaşlar ben tarıyorum şöyle size göstereyim.
Evet, tara bakalım. Aa, aa, bir elle bir. Bence şey yap, makasla al.
Ay koptu.
Berberler böyle keser ya, kuaförler şöyle şöyle al.
Anne, anne.
Aa, saçını kesin lütfen.
Ben bir kaşık alıp bunun içinden çıkartayım mı şuradan?
Olabilir.
Kesiyorum. Ben bir kaşık getireyim.
Bunun kendi şeyi yok değil mi?
Evet saçını kesiyor. Aa saçını kesti. Bunu da kessin. Evet saçını kesti şu an.
Ha, çok güzel saçlar. Ama böyle yumuşacık oldu bir de ince ince çok güzel.
Anne getirdim.
İnce telli saçlar oldu.
Ön tarafa, ön tarafa yap bence.
Buraya mı?
Ha, öyle de yapabilirsin.
Şöyle yapayım.
Bakayım. Ben de bir kere kesebilir miyim Miracığım?
Kes.
Arkadaşlar ben de bir kere deniyorum kesmeyi. Şöyle. Ama önce tarağımı.
Ay daha çok uzatalım, daha çok uzatalım, dur.
Olur. Var nasıl olsa hamur değil mi? Lüle lüle saçları oldu arkadaşlar.
Anne fark ettin mi?
Lüle lüle.
Anne fark ettin mi?
Arkaya doğru gelsin. Neyi?
Kısaldı.
Ha evet bitti yani. Dur. Şimdi şuradan arkadaşlar bakın. Aa, kesmesi de çok böyle güzelmiş.
Ben de yapmak istiyorum. Ben de istiyorum.
Evet şimdi Sıla denesin. Hangi renkte deneyeceksin sen Sıla?
Ben burada bir kalıplar yapıyorum. Neyse ben şimdi...
Sen de o arada bunu denemelisin bence.
10.
Bunu tek başına nasıl yapacağız peki İzzet?
Onu çıkartacağız. Dur bakalım. Ver bakayım kızım.
Hadi ben bunların içindekini
Ha, takıp çıkaracağız oradan.
Ha, herhalde. Ver.
Evet, evet, mantıklı. İzzet abiniz
çıkartacağım.
Ben ayarlayayım istersen.
çözdü arkadaşlar. Evet. Bunu da Sıla'cığım böyle koyuyoruz. Oradan çıkaracağız.
Ben ayarlayayım istersen.
Sonra sen saçlarını keseceksin. Ver bana.
Bakın.
Sıla biraz otur. Bak görünmüyorsun sen. Otur.
Ver bana Sıla bir dakika. Şimdi ben sana...
Bakın ne yaptım anne.
Buraya koy. Ben sana saç yapacağım.
Baksana burada.
Çok güzel. Aa, kedi. Çok güzel bir kedi oldu.
Buradan kalıp şey yaptım.
Tamam.
Ver bakayım sen bana.
Bunu ben Sıla için hazırlamak istiyorum.
Heh. Aferin kızıma.
Sıla saçlarını kessin. Getir bakalım.
Bunun içindeki hamuru çıkarsana.
Pardon, <laughs> ters yere yapmışım da. Şimdi. Böyle mi yapıyorduk?
Ben bebe.
Döndürerek mi?
Evet, al bunu koyuyorum.
Ha, o mu vardı? Pardon. Aa, gitti. Gitti. Ah, tamam.
Ben başka bir renk.
Onu Sıla yapsın, tamam mı? Sıla'da sıra arkadaşlar.
Ben başka bir renk.
Mira bitirdi. Şimdi Sıla kırmızı hamurla. Sıla kırmızı saçlar yapacak.
Evet yapıyor.
Evet bakalım.
Tamam alabilirsin. Ama onu döndür.
Döndüreceğim mi artık?
Bir dakika. Heh, kızın resmi gözüksün. Heh.
Ha evet. Kız resmi görecek. Oradan da saçları oluşacak değil mi?
İçine doldurdun mu sen?
Bunun içindeki doldurdum.
Evet evet.
Ah, şimdi böyle çeviriyorsun.
Nasıl çıkacak bunun içindeki?
Ver bakalım.
Evet bakalım.
Sıla.
Sıla çeviriyor şu an.
Kırmızı saçlar. Çevir Sıla, çevir.
İyice çevir.
Alıyor.
Korkma Sıla, çevir. Bütün gücünle.
İyi. Olmuyor. Olur
Olur olur.
Olur olur.
mu ya?
Gönül sen yap.
Yardım edeyim mi?
İstersen yardım et.
Yok ben yaparım.
Yapar Sıla ya. Sıla Aa, çıkmaya başladı saçlar Sıla, gördüm.
Çıkıyor çıkıyor. Heh. Aa bakayım.
<laughs> Çok güzel. Aa, harika olacak. Şey, pırasa saçlar. Bunlara pırasa saç deniyordu.
Bakayım.
Böyle dümdüz olan saçlara pırasa saçlar. Değil mi? Ispanak saçlar da dalgalı olan saçlar.
Pırasa. Evet.
Kıvırcık olan saçlar ıspanak saçlar. Evet şimdi sen bence başka
Oo bayağı uzadı. Gönül
Bitti mi
renk.
gönül.
içindeki? Bitti.
Bitti.
Gönül. Sonuna kadar.
Makasını vereyim hemen, tarağını hazırlayayım. Evet ben de şey çırağıyım.
Ben şimdi şuradakilerini alayım da
Kuafördeyiz arkadaşlar.
Bitti bu kadar.
pislenmesin.
Al bakalım. Buyurun hanımefendi. Buyurun tarağınızı da. Ben çırağım. Hemen yardımcı oldum. Malzemeleri getirdim. Evet çok güzel. Ay şurası çok güzel oldu. Bak değişik oldu buradaki saçlar. Değil mi Sıla?
Bakayım.
Bak bunlar daha düz oldu yanlar. Burası böyle bukle bukle oldu. Çok güzel oldu ya.
Şimdi ama şimdi buradan bunu çekeceğiz, öyle yapacağız.
Kahkül.
Keseceksin.
Hayır şimdi bunu buradan çıkarmamız lazım çünkü.
Bence buradan bir resim alabilir miyiz İzzet? Sıla'yla. Mira buradan bir resim alalım. Ama Sıla'nın Mira'nınkini de yapıp alalım. Değil mi?
Tamam. Ben de mavi yapayım o zaman.
Aynı anda olsun. Peki.
Ama ben bunu ilk önce çıkarmak istiyorum.
Evet mavi denemesi.
Öyle oluyor çünkü.
Daha çıkartalım dur.
Çıkartalım. Bir çıkar, bir Mira'nınkini de yapalım o arada.
Ben çıkartayım.
Arkadaşlar bir tane daha yapacağız şimdi. Mira sen hangi renk istiyorsun? Ver ben açayım anneciğim. Tırnaklarını acıtma. Getir anneciğim.
Açtım.
Tamam. Hemen onu sen içine al hamuru.
Çok güzel arkadaşlar.
Bu ne işe yarıyor peki ya? Bu da herhalde şey yapıyor böyle.
Böyle çıktı. Böyle çıktı.
He, arkadaşlar bu şey herhalde.
Anne baksana böyle
Tıraş makinesi diyor işte
Ha evet evet.
çıktı.
cız diye böyle saçları cız kesiyorsunuz bununla. Şöyle cız cız diye kesiyorsunuz arkadaşlar. Evet. Sen koy onu, hemen sana da saçlar yapalım. Mira'nınki gibi. Şey Sıla'nınki gibi. Bastır iyice.
Arkadaşlar bakın şu an makasımız var.
Makas çok kullanışlı bir makasmış ama çok güzelmiş.
Şu an sizde mavi gözüküyor, bu yeşil.
Evet sen şimdi Sıla bekle. Mira'nınkini de yapalım aynı anda, tamam mı?
Baba ben yapayım.
Ah tutamam şunu.
Aparatını ver ama.
Tutamam.
Aparatını almadın.
Aparatını veremem. Tamam ver, önemli değil.
Öyle mi?
Ver bana. Ver bana hemen yapayım ben.
Evet arkadaşlar ben şu an saçını tarıyorum.
Bekle. Kopmasın ama bizi bekle, tamam mı? Ay şurasını çok beğendim ya. Şu saç çok güzel oldu. Aa harika arkadaşlar.
Anne dur dur yapma.
<laughs> Çok güzel.
Ben şimdi birazcık keseceğim ama.
Evet arkadaşlar.
Anne.
Burası şimdi kuaför oldu. Sıla ve Mira'nın kuaförü oldu.
Aa gönül.
Görmüyorsunuz şu anda arkadaşlar. Harika bir şey oldu. Bakalım bakalım getir.
Sarı vardı ya ucunda. Dur dur bakayım.
Aa evet, içinde sarılar kalmıştı.
Çevir şimdi. Ha, sarı mavi oldu.
İyice çıksın, iyice çıksın. Aa bu daha böyle değişik oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? İçinde azıcık bir hamur kalırsa farklı renkte böyle uçlardan ona
Çevir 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 çevir.
Çok çeviremiyorum.
daha bir renk kat. Ben yardım edeyim. Getir anneciğim, dur. Sen bir bırak bakalım.
Çok güzel oldu.
Aa bu da dik oldu saçları. Baksana. Aa şey PUBG şey hip hopçılar gibi.
Hapçı dedim de hip hopçılar gibi oldu. Ama yanlara doğru. Aa, ne kadar uzun saçlı oldu bu böyle. Hamur mu fazla geldi? Ah.
Makas nerede?
Arkadaşlar şimdi Mira'nın saçları çok uzun oldu ya. Bakar mısın aşağılara kadar indi.
Benimkiler de uzun oldu ama.
Kesiyor musun? Kes bakayım.
Sen kesecek misin? Şununla yapalım bir kere.
Anne ben bu kaşıkla saçlarını alabilir miyim?
Alabilirsin herhalde. Bakayım.
Makas.
Zıt zıt. Bu da şey, bu şekilde de artık saçlar kesiliyor.
Nerede? Şu. Arkadaşlar şurada fena saç var.
Yandan gitti onun saçları. Sıla da kesiyor.
Bak bak nasıl ki.
Evet. Artık böyle de saçlar kesiliyor zaten. Aa, bakayım.
Mahvettin kadının saçını.
Makarna saçları arkadaşlar, makarna. Aa, çok güzel oldu ama ya, yumuşacık. Tel tel. <laughs> Çok güzel bir kuaför oyunu arkadaşlar bu.
Şimdi bunu
Çok zevkli.
Evet.
Bayağı bir vakit alan bir oyun. Yani canınız sıkılıyorsa eğer. Fiyatı da çok yüksek değil aslında. Çok uygun. Alabilirsiniz. İsteyen arkadaşlar, beğenen arkadaşlar. Ay elime geldi. Evet arkadaşlar, çok eğlenceli. Sıla ve Mira artık bununla bütün gün oynarlar. Sıkılmazlar. Beni biraz rahat bırakırlar diye düşünüyorum. Değil mi kızlar?
Evet.
Oynar mısınız? Beğendiniz mi?
Evet.
Gerçi zaten Sıla kendisi beğendi de bunu. Mira sen beğendin mi anneciğim?
Evet.
O zaman ben Sıla ve Mira'yı yalnız bırakıyorum arkadaşlar. Hamurlarıyla oynasınlar. Sen ne yaptın bunu bu arada? Niye böyle yaptın saçını?
Öyle daha güzel oluyor.
Aa, arkadaşlar böyle iyice yapıştırmış Sıla saçlarını. Peki kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Lütfen Sıla ve Mira'ya abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi bekliyoruz lütfen.
Bay bay.
Videomuza like'larınızı göndermeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hadi kızlar siz devam edin.
Öpüyoruz.
Al bakalım hamurunu. Ben